Aykut Enişte 2'nin çekim hazırlığı sürecindeyiz.
İki tane aile, bir tek enişte. Bir terslik var bu işte, Aykut enişte.
Senin Allah belanı versin. Gülşah Hanım unuttun herhalde. Benim adım.
Aykut Aslan Yalan senin en büyük düşmanın.
Aynen öyle. Bırakmaz bu Allahsızlar.
Bana da öyle geliyor yani.
Gül de bir rahatla, gül bir rahatla.
Çok güzel bir hikaye daha yarattık. Öyle inanıyoruz. Şimdi onun hazırlık süreçlerindeyiz.
Geliyor, geliyor Aykut enişte. Bizleri güldürmeye, neşelenmeye, kayınbiraderlere.
Güzel bir senaryo oldu. Ben kendi adıma çok mutluyum. İnşallah bu da kameraya geçer.